Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir aynada yirmi Nisan Cumartesi bülteni ile karşınızdayım. Çok maç var ee, ve liglerin de yavaş yavaş artık sonuna geliyoruz. Son beş haftaları. Tabii bizler için ligler bitmiyor. Finlandiya, Norveç, Galler, bu tür liglerden biz devam edeceğiz tabii ki. Durmak yok. Biz gene çalışıyoruz. Katıl gruplarımızı da işte fena gitmiyoruz diye düşünüyorum ama maalesef Konferans Ligi'nde dün çok kötü geçti. Ee, Fenerbahçe'miz maalesef maçı bir sıfır kazanmasına rağmen sonra penaltılarda elendi. Yapabilecek herhangi bir şey yok. Ben gollü mücadele bekliyordum. Ben kötü karşılıklı gol var bekliyordum ama olmadı. Ee, neyse arkadaşlar, tabii fazla maç var dedim. Yani bu kadar eledim, eledim, eledim. En son on iki taneye kadar düşürdüm. Biraz uzun bir video olacak. Hakkınızı helal edin. Ee, öncelikle iddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini yorumların altına bırakacağım. Hafta sonu olması dileği dolayısıyla da e, arkadaşlarla da görüştük. Hafta sonu ücretsiz Telegram grubuna mutlaka kupon bırakacağız. Umarım başarılı bir hafta sonu geçiririz. Son ligler kala, beş hafta kala biraz ekmek yiyelim derim. Ee, hızlı hızlı başlıyoruz tabii ki. Dediğim gibi fazla maç var. Biraz uzun video olacak. Hakkınızı helal edin. Evet, ilk skor sorumla başlayayım. Saat on dokuz on beşte Manchester City Chelsea ağırlıyor arkadaşlar. Burada tabii bu kupa maçı. Yani bunu almamın sebebi de biliyorsunuz City Arsenal'a elendi. Özür dilerim, Real Madrid'e elendi. Penaltılarda. Dolayısıyla da eline bir tek bu kupa kaldı. Bakalım nasıl olacak. Bayern Münih maçına yönelmedim. Çünkü Bayern Münih maçı e, Leverkusen şampiyonluğunu ilan etti. Bayern Münih şu anda ikinci durumda. Dün de zaten de Konferans Ligi'nde, özür dilerim, Şampiyonlar Ligi'nde de Arsenal'ı bir sıfır eledi. Şimdi kafalar orada. Gollü mücadele bekliyorum ama tarafa gitmemenizi tavsiye ederim. Ama o maçı da ben burada bültenime almadım. Sonuçta yani gollü mücadele olması olası. Sizler de bakın, aklınıza yatıyorsa onu da kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. Evet, ilk maçımız saat on dörtte Kaiserslautern Wehen'i ağırlıyor. Arkadaşlar son beş haftada yirmi dokuz puanla ev e, sondan ikinci sırada. Yani Kaiserslautern sondan ikinci sırada, otuz bir puanla da düşme hattının Wehen düşme hattının hemen biraz iki, iki üzerinde. Daha doğrusu alt taraflar o kadar karışık ki mesela on dördüncü, on beşinci ve on altıncı otuz bir puanda. Dolayısıyla e, Oralar çok karışık arkadaşlar. Alınacak bir puanın bile çok büyük bir önemi var. Kaybedilen her puan çok büyük bir önemi var. Dolayısıyla ben burada ana bahsim gollere yöneldim. Ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır bir kırk iki orandan. Bu maç iki buçuk üste gider mi? Evet gider. Özellikle ihtiyacı olan taraf Kayseri Sulaton olduğu için ve evinde de bence Kayseri Sulaton çok daha farklı bir oynuyor. Dolayısıyla evinde ben ev sahibinden iki tane de gol bekliyorum. Dolayısıyla da bu maç çok rahat bir şekilde iki buçuk üste, hatta üç buçuk üste bile taşınma potansiyeli olan bir maç diye düşünüyorum. iki buçuk üst burada da tabii ki oynanabilir bir kırk üç orandan. Düşük misli oynayan arkadaşlar ne yapsınlar? Karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü birleştirerek yaklaşık bir altmış beş orandan yüksek oranı yükseltebilirler. İlk yarısından gol ve goller beklediğim maç. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Ee, şu anda açık değil ama bu maçın da Cornel X G'si oldukça yüksek. Açarlarsa en alt baremden değerlendirebiliriz. Yurt dışından oynayanlar sekiz buçuk dokuz buçuku da değerlendirebilirler. Kornel sevenlere de bol şans diliyorum. Saat on beşte Hallescher Verl'i ağırlıyor. Arkadaşlar bu da gene Almanya üçüncü Lig. Son beş haftaya giriyoruz. Düşme hattının en üstünde bulunan Hallescher'in ateş hattı dolayısıyla Verl biraz daha rahat tabii ki Hallescher'e göre. Burada benim ana bahsim gene karşılıklı gol var olacaktır. Her iki takımın da ayağından goller izleriz ve maçın da iki buçuk üstte taşınma potansiyeli oldukça yüksek. Çünkü Hallescher'in puan ve puanlara ihtiyacı var. Verdi ben bu sene zaten ver benim karşılıklı gol var takımım. Burada da yine Hallescher saldıracaktır. Ya ikinciyi bulacak ya da Ver'den ikinciyi yiyecektir. Dolayısıyla bu maçın bir biri yok arkadaşlar. Bir birden sonra mutlaka gollere devam ederler diye düşünüyorum. Tabii ki iki buçuk üst oynamayı seven arkadaşlara da başarılar dilerim ama ben burada karşılıklı gol var alıp çıkacağım. Ana bahsim çünkü budur benim. Düşük misli oynayan arkadaşlarsa karşılıklı gollarla iki buçuk üstü birleştirebilirler. İlk yarısından gol ve goller bekliyorum. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Gidelim Finlandiya ikinci ligi arkadaşlar. Bu, bu ligin ikinci haftası da biraz temkinli olmak lazım. Bu maçı oynarken de mislileri biraz düşük tutmak lazım. Ama bu maçı neden seçtim? Benim kendi takımım saat on altıda Japs P K otuz beşi ağırlıyor. P K otuz beş geçen hafta üç sıfır kazanarak yüzümüzü güldürdü. Japs da bir bir berabere kalarak ilk puanını da almış oldu. Burada gene ben her iki takımın da ayağından goller izleriz diye düşünüyorum.
Karşılıklı gol var. Buradaki benim ana bahsim olacaktır. bir otuz yedi orandan. Maçın bir birde kalmayıp mutlaka taraflardan bir tanesi ikinci golü de çok rahat bir şekilde bulur. Hatta belki de üç buçuk üstte bile taşınması olası bir potansiyel bir müsabaka olduğunu düşünüyorum. iki buçuk üstü bir kırk beş ne yaparız? Düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gollarla iki buçuk üstü birleştirdikleri takdirde bir altmış beş bir yetmiş bandında bir oran elde edebilirler. İlk yarısından gol beklediği maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Aynı zamanda bu maçın da gene X G'si korneli oldukça yüksek ama tabii ki biz de açık değil. Büyük ihtimalle de bu maçı açmazlar. Yurt dışından oynayanlar işte en altlarından oran ihtiyacına göre kendileri kornelde ekleyebilirler. Günün en güzel ve en keyifli maçlarından bir tanesi saat on altı otuzda Hoffenheim Mönchengladbach'ı ağırlıyor. Arkadaşlar bu maçta benim ana bahsim iki buçuk üst olacak ve maç karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Hatta üç buçuk üste taşınmasını beklediğim bir müsabaka bir seksen beş üç buçuk üstü de. Ee, gelin biz bunu dört beş golle sınırlandıralım. iki altmıştan tek ya da sistemde değerlendirebiliriz. Yalnız dört beş gol her zaman için sıkıntıdır. Ee, üç buçuk üstün üstü açık olduğu için sıkıntı yok ama dört beş gol altıncı golde yatar, bilginiz olsun. üç buçuk üstü almak bence çok daha mantıklı ama oran e, bir anda zıplıyor dört beş gole çıkınca. iki altmış, bir seksen beş nerede, iki altmış nerede? Tabii değerlenmek isteyenlere de bol şans diliyorum. Bu maçın da X G'si korner açısından oldukça yüksek. Korner beklenilen bir maç. Açarlarsa sekiz buçuk dokuz buçuktan korneri değerlendirebiliriz. İlk yarısından gol ve goller beklediğim maç dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Evet, devam ediyoruz. Saat on altı otuzda Heidenheim Leipzig'i ağırlıyor. Arkadaşlar ben bu gene burada e, gollü mücadele bekliyorum. Yalnız biraz şöyle bir anlatayım. Şimdi Leipzig dördüncü sırada elli altı puanda. Borussia Dortmund da beşinci sırada elli altı puanda. dördüncü sıradaki direkt Konferanslar Ligi'ne gidecek. beşinci sıradaki ön eleme gidecek. Dolayısıyla burada eğer Leipzig yerini sağlamlaştırmak, daha doğrusu yerini korumak istiyorsa Heidenheim'i mutlak surette yenmek zorunda. Yenebilir mi? Mutlaka bence yenebilir ama gollere yönelmek en mantıklısıdır. Tarafa biliyorsunuz arkadaşlar, taraf bahsi zaten her zaman için riskli. bir sıfır beşin bile e, garantisi yok. Burada e, benim ana bahsim deplasmanın Leipzig'in atacağı, ilk yarıdan atacağı bir tane gol olacaktır. bir otuz iki orandan.
Maç iki buçuk üste taşınır mı? Bence çok rahat taşınır. Çünkü Leipzig'te en az iki tane gol bekliyorum arkadaşlar. Hatta üç tane de neden olmasın. üç tane bile gol atabilir. Aklımdan böyle bir bir üçlük bir Leipzig galibiyeti geçiyor. Tabii buna göre denemek isteyenler işte Leipzig'in bir buçuk üzerinde, iki buçuk üzerinde kazanırıyla oranı arttırabilirler. Dediğim gibi üç bir gibi skora göre de işte üç buçuk üstü bir doksandan ya da dört beş gol iki altmış ikiden değerlendirebilirsiniz. Tabii az önce söyledim, dört beş gol risklidir. Artı altıda kupon yatar. üç buçuğun üstü açık. üç buçuk almak daha garantidir diye düşünüyorum. Ee, bu maçın da gene korner açısından X G'si oldukça yüksek. Bizde şu anda açık değil ama yurt dışından oynayanlar gönül rahatlığıyla bu maçta da korner alabilirler. Artı bizde de açarlarsa değerlendireceğiz. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Saat on altı otuzda Wolfsburg Bochum'u ağırlıyor. Arkadaşlar burada gene çok zor maç olacak. Çünkü ihtiyacı olan takımlara yöneldim. Ama onun için de burada bu maçlar kolay kolay da böyle ana kuponlara girmez. Hani zaten ana kuponlara girecek maçlarda söylüyorum. Ana kuponlara girmez arkadaşlar. Çok zor maç çünkü. Ee, şimdi düşme hattının hemen üzerinde e, iki takım da on dört ve on beş puanlı. Artı on altıncı Mainz'da yirmi altı puanlı arkadaşlar. Yani şöyle anlatayım. Bochum yirmi yedi puanda, Wolfsburg yirmi sekiz puanda. Yani on dört ve on beşinci on altıncı düşme hattının tam sınırındaki Mainz'da yirmi altı puanda. Şimdi iki takım birbiriyle karşılaşacak. Dolayısıyla nedir? Burada iki takımın da kaybetme lüksü yok. Çünkü birinden biri kaybettiği zaman Mainz'da galip geldiği zaman Mainz otomatikmen yirmi altı yirmi dokuz puana çıkacak. Kaybeden takım da yer değiştirecek. Dolayısıyla hatta belki de e, averajlara bakmadım ama yani mesela Wolfsburg yirmi dokuz puan olacak bir puan alırsa, averajlara bakmadım. Averaja bakarsak belki de Mainz bile ikisinin de üstüne çıkma şeyi var. Tabii averajlara bakmak lazım. Ama birinin üstüne çıkacağı garanti. Dolayısıyla da arkadaşlar burada iki takımın da kaybetme lüksü yok. Benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır. Aynı zamanda maçın bir birde kalmayı mutlaka taraflardan bir tanesi de ikinci golü bulur. Belki de maç üç buçuk üstte bile taşınabilir. Çünkü iki takım da kaybetmemek için olacak arkadaşlar. üç buçuk üstün oranı iki otuz üç. Hatta aklımdan böyle bir iki ikilik de bir skor geçiyor. İsterseniz maç sonu sıfıra da üç beş bir şeyler atıp bekleyebiliriz. Hatta neden olmasın bir elli lira yüz lira atıp bekleriz arkadaşlar. Zaten böyle oranlarda bulacağız ki e, kazanç sağlayabilelim. <clears throat> İlk yarısından gol ve goller beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Bu maçın da kornel X G'si oldukça yüksek. Ee, biz de şu anda açık değil ben bunları çalıştığımda ama açarlarsa da en alt barında mutlaka değerlendireceğiz. Yurt dışından oynayanlar oran ihtiyacınıza. Çünkü yurt dışında <laughs> beş buçuk üstten açmaya başladılar. Yurt dışından oynayanlar oran ihtiyacına göre kendileri belirleyebilirler. Geçelim bir diğer maçımıza. Buraya kadar dinleyenlerden bir beğeni rica edeyim arkadaşlar. Saat on yedide Reinham Asena'yı ağırlıyor. Asena benim Asena bizi geçen hafta yanılttı. Maçın ben karşılıklı gollarla iki buçuk üstü taşınmasını bekliyorum demiştim. Maç bir bir bitti. Ama bu sefer Reinham, yani rakip müsait. Bu maçın da gene karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Hatta üç buçuk üste taşınmasını bekliyorum arkadaşlar. iki buçuk üst benim buradaki ana bahsim olacaktır. Ee, hatta ben bu sefer Reinham'dan, ev sahibinden en az iki tane gol bekliyorum. Bunun da oranı bir otuz yedi. Ee, taraf gol kuponlarımızda mutlaka değerlendirilmesi gereken bir seçenek. İlk yarısından gol beklediğim maç. Dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Evet, geçelim saat on yedide Luton Brentford'u ağırlıyor. Bu da arkadaşlar alt sıraları ilgilendiren bir takım. Hani hep fark ettiniz zaten. Hep böyle ihtiyacı olan takımlara yöneldim. Alt sıraları ilgilendiren bir maç. Dolayısıyla da bu maçın e, karşılıklı gollarla iki buçuk üst, üç buçuk üstte bile taşınma potansiyeli oldukça yüksek. iki ikilik de bir skor bekliyorum. Dolayısıyla karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü birleştirirlerse yaklaşık olarak bir altmış beş bandında bir orandan değerlendirebilirler. Dediğim gibi benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var ve maçın mutlaka da iki buçuk üstte de taşınmasını bekliyorum. üç buçuk üstte bile iki on gibi çok güzel bir oran verilmiş. Denemeye değer. Tabii tek ya da sistemde ancak üç buçuk üstü, iki buçuk üstü yapıştırıp geçelim arkadaşlar. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Bu maç için dediğim gibi iki iki bir skor bekliyorum. İsteyen arkadaşlar maç sonu sıfıra da şöyle bir yüz lira atıp bekleyebilirler. Hatta e, Bochum maçına maç sonu sıfır, Luton maçına maç sonu sıfır, yüz ona yüz ona işte en azından üç orandır. Bir tanesi gelse yine yüz lira artıya geçeriz. Evet, skor soruma geliyorum. Saat on dokuz on beşte Chelsea Manchester City maçı. Arkadaşlar gollü mücadele bekliyorum. iki buçuk üst benim buradaki ana bahsim olacaktır. Ve maçın aynı zamanda Chelsea tarafından kazanılmasını bekliyorum. Chelsea tabii bu, bu şeye göre de Chelsea'nin en az iki tane de atması lazım. Ch- özür dilerim, Chelsea diyorum, dilim sürçtü, belki de <laughs> maç üç buçuk üstü bile taşınabilir. Manchester City iki tane atmasını bekliyorum. bir otuz yedi orandan. Arkadaşlar ben bu maçı Manchester City diyeceğim ama sürekli ben Chelsea Chelsea dedim. Acaba Chelsea mi kazanacak? <laughs> Bilemiyorum. Yani dilim sürçtü ama bakarsınız Chelsea. Onun için tarafa gitmeyin arkadaşlar. Madem böyle bir şey oldu, tarafa gitmeyelim. iki buçuk üst alıp geçelim. bir kırk orandan bu maç her türlü iki buçuk üst olur. Hatta karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınır diye düşünüyorum. İlk yarısından gol ve goller beklediğim maç. Dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Saat yirmi bir otuzda Hamburg Holstein Kiel'i ağırlıyor. Arkadaşlar Almanya ikinci Lig'de son beş haftaya gelirken Holstein Kiel lider elli sekiz puanda, Saint Pauli elli yedi puanda, Fortuna Düsseldorf elli iki puanda, Hamburg'da kırk dokuz puanda. Dolayısıyla e, şimdi burada Holstein Kiel'in yerini koruması ve tabii ki Saint Pauli'ye yakalanmaması için yenmesi gereken bir maç. Hamburg'da ilk üçe e, devam ediyor seçen şeyleri, ihtimalleri. Çünkü Düsseldorf elli iki puan aldı, üç puan fark var. Hamburg da burada yenmek için Holstein Kiel'in üzerine çıkacak ve ben burada her iki takımın da ayağından goller izleyerek maçın iki buçuk üstte, üç buçuk üstte taşınmasını beklediğim maç. iki buçuk üst benim buradaki ana bahsim olacaktır. üç buçuk üst bile de değerlendirilebilir. Çünkü oran da güzel. bir seksende bunun oranı var. E, maçın aynı zamanda düşük bir oynayan arkadaşlar karşılıklı gollarla iki buçuk üstü birleştirerek oranı arttırabilirler. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Evet, son maçım saat yirmi ikide Groningen Cambuur'u ağırlıyor. Arkadaşlar bugüne kadar Cambuur bizi hiç yanıltmadı. Umarım bugün de yanıltmaz. Ama ben bugün Groningen tarafındayım. Groningen'in Cambuur'u rahat bir şekilde yenmesini bekliyorum. Ev sahibinin iki tane atarı benim ana bahsim olacaktır. Ve maçın aynı zamanda iki buçuk üstte taşınmasını bekliyorum. iki buçuk üstü bir otuz dört. Buna da varım arkadaşlar. Maç büyük bir ihtimalle e, Groningen tarafına tarafından iki buçuk üste taşınabilir. Cambuur da destek verirse çok rahat bir şekilde iki buçuk üste taşınır. Hatta üç buçuk üste bile neden olmasın. Aklımdan üç birlik bir Groningen geçiyor. Dolayısıyla da işte Groningen'in bir buçuk üzerinde kazanırı, iki buçuk üzerinde kazanırıyla da oranı arttırabilirsiniz. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler.
Ee, <clears throat> Bu maça maalesef korner açmazlar bizde ama yurt dışından oynayan arkadaşlar bu maçın da kornerini değerlendirebilirler. X G'si de oldukça yüksek çıkıyor. Bence keyifli, zevkli bir maç olacak diye düşünüyorum. Evet, maçlarım bu kadar. İddialıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Hemen şimdi bir kupon yapalım arkadaşlar. Nedir? Basit bir kupon olsun. Ee, saat on altı otuzda Hoffenheim Mönchengladbach maçı iki buçuk üst bir otuz. Ee, Heidenheim Leipzig iki buçuk üst bir otuz. Bir de hangisini alalım? Ee, Manchester City Chelsea maçı iki buçuk üst bir kırk. Alın size iki yirmi iki otuz civarında bir oran. Bu da bizim YouTube kuponumuz olsun. Arkadaşlar kanalımıza yeni aboneler gelmiş. Hoş geldiniz diyoruz. Onları da Telegram grubuma bekliyorum. İddialıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma mutlaka gelin. Bugün zaten ücretsiz Telegram grubundayız. Bu videoyu erken izleyen arkadaşlar oraya gelerek tamamen ücretsiz olarak kuponlarımızı görebilirler. Ya da hafta sonu da zaten bir tane, iki tane mutlaka kupon paylaşacağız. Umarım başarılı olur diye düşünüyorum. Ee, kanalımız daha yeni, abone sayımız az. Her geçen gün ya biraz biraz büyüyoruz. Biraz daha hızlı büyümeye ihtiyacımız var. Onun için mutlaka da beğeni istiyorum. Ee, videoma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de nokta da olsa yorum bırakırsanız harika olur. Zaten Manchester City Chelsea maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.